İyi akşamlar arkadaşlar. Sesim nasıl bilmiyorum şu anda. Biraz sakin konuşmaya çalışacağım. Bugün çok üzüldüm çünkü ben. Yani anlatamam yani. Müge Anlı'ya da üzüldüm. Her şey iyi olur, her şey zorluğun üstesinden gelinir diyor ama ne bileyim yani şaşırdım. Bu bayanın ölümü 62 yaşında beni çok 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 üzdü. Melahat Tuncel. Allah gani gani rahmet eylesin. Yani bilmiyorum ama Münire kızı 40 yaşında hiç evlenmemiş. Ne bileyim anneye karşı bir kızgınlığı mı vardı? Böyle bir şey mi yeltendi? Bir yanlışlıkla mı oldu? Bugün sabah intihara kalkıştı. Abiye bakıyorum perişan. Yengenin hiç çenesi durmuyor. Yani hiçbir şey çözemedim ve ilk defa ben böyle bir şeyle karşılaştım. Yıllardır Müge Anlı'nın programını izlerim. Böyle kesilsin de boğaz, işte pansuman yapılsın da sabah kalkılsın da bulunsun da avaz çıktığı kadar bağırılsın da işte annem gelince bazı kişiler öldü densin de öldü demesi de şu intihar etti annem desin. Bir duyuma göre de gelen can kurtarana annem intihar etti demiş galiba. Can kurtaran mı geldi, jandarmalar mı hiçbir fikrim yok o konuda. Sağlıkçılar gelmiştir muhakkak. Yani şaşılacak şey, yenge de hüngür hüngür ağlıyor. Adam da şaşırmış öyle. Tutmuş kocasının elini. Adam da avel avel. Kıyamam yazık, Allah sabır versin. Ha o arada da tabii benim şüphelilerim hep evlatlardan yanadır böyle şeylerde. Hani bazı insanlar da kızı öne atar. Abidir aslında bütün suçlu. Yani bir de çok <laughs> ağlayandır bir suçlu. Mesela Müge Anlı hep söyler işte çok ağlayana inanmamak lazım, şüpheleniliyor falan diye de şey yapıyor bazen. Yani hiçbir fikrim yok o konuda ama yani ben hakikaten çok üzüldüm ve bunun sonunu çok merak ediyorum. Ya Allah rahmet eylesin abacağızım, şuna bak ya 62 yaşında tam var varlık güzel yaşayacak edecek. Bilmiyorum. Bu şaşkın da damat olayım demiş aileye ama ne bileyim ya Rabbim Allah'ım. Bu da kasap mıdır nedir? Öbürü de bıçak kullanıyor. Bilmiyorum, sonunu çok merak ediyorum ben bu.